Adana'da kendisini MİT görevlisi olarak tanıtıp 16 kişiyi Amerika'ya götürme bahanesiyle 128.400 bin dolar dolandıran şüpheli ve arkadaşlarının yargılanması tutuksuz olarak devam ederken detayları müşteki avukatı anlattı. Şüphelinin polisi bile MİTçiyim diyerek inandırdığı ve olayda kullandığı ortaya çıktı. 16 kişi avukatları Nazan Akça Subaşı aracılığıyla 5 şüpheli hakkında şikayetçi oldu.
Komiseri geliyor, dolandırıcıları mağdur ailelerden korumak için emniyetin içine getiriyor. Ve şu an bu komiser tekrar göreve dönüyor. O da ilginç.
Avukat Nazan Akça Subaşı müvekkillerinin yaşadıklarını anlattı.
15 kişi Amerika'ya gitmek istiyor. Bununla ilgili olarak kendisini MİT görevlisi olarak tanıtan kişiyle anlaşıyor. Her birinden 10 bin dolar alıyor. 10 bin doları aldıktan sonra önce Adana Havalimanı'na götürüyorlar. Adana Havalimanı'nda sıtma aşısı normalde bedava yapılır havalimanında. Bunlara aşı yaptırıyorlar ve diyorlar ki Amerika'ya gitmek için yasal yollarla gidiyorsunuz. Prosedürel olarak bu aşıyı olacaksınız diyorlar. Bedava yapılan aşı için 10 bin doların üzerine bir de 100'er dolar da Adana Havalimanı'nda para alıp onu da ceplerine indiriyorlar.
Dolandırılma vakalarına karşı dikkat edilmesi gerektiğini belirten avukat Nazan Akça Subaşı vatandaşları uyardı.
Bu dediğimiz şahsın da sahte MİT kimliği var. Kendisini MİT görevlisi olarak tanıtıyor. Kamu görevlisi olduğunu düşündürerek insanları bu şekilde kandırıyorlar. Lütfen duyarlı olsunlar. Yurt dışına gitmek için vize alınmadan gidilmez. Kaçak yollarla kimse zaten gönderilemez. Bununla ilgili olarak gerek havalanında kontroller var, uçaklarda kontroller var. Yasal olmayan hiçbir şekilde yurt dışına giderim umuduyla başkalarına para kaptırmasınlar.